Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Yine slot oyunlarının en popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus'tayız. Bayağı da büyük kasamız var. Bayağı da hard bir satın alım yaptım değerli arkadaşlarım. Hayırlısı be gülüm diyek. <laughs> Hayırlısı be dedem diyek. Ano! Ne oldu? Doktor ne oldu doktor? <laughs> Dedem. Ah tutaydık o yüz çarpanı enseden. Ah. Çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik değerli arkadaşlar. Niye böyle bir faşoluk yaptı? 100 çarpan attı. Sonra niye çarpanı hala atmıyorsun? Aa kudurmuş kudurmuş. <laughs> Kudurmuş değerli dostlarım. 100 çarpanı görünce acaba dedim şöyle bir 1000x falan. Belki şöyle bir enseden kavrar mı? Şöyle tırmanır mıyız ufaktan dedim ama. Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. En güzelden iyi olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsın değerli dostlarım. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım, unutmayın. Ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecekler az olduğunda bilelim değerli dostlarım. Haydi zalimin oğlu oğlum gösterdin. Yani gösterdin hiçbir şey yapmadın ya. Yani vallahi gösterdin ucunda bıraktın ya. Kız Darulu <laughs> titretsene biraz. Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım. Gitti güzelim. 3,5 yaşından beri gitti güzelim çarpanlar değerli arkadaşlarım. Çok daha iyi olabilirdi yalnız fark etmişsinizdir. Çok çok daha. Çok çok daha. Kaldır kaldır biraz. Biraz kırmızı ecuk kaldır dedem. Ecuk dedem ecuk çok istemiyorum. Kaldır şunu. <laughs> Yapacağın işini. Yani bu biraz böyle dal geçer gibi oldu ama yapıştırdım gitti değerli arkadaşlarım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz başımıza neler geliyor değerli arkadaşlarım. Benden size söylemesi sonra şöyle oldu böyle oldu kesin kazanç diye bir durum yok. Şuraya bakın 100 çarpan gördük bilmem ne gördük onu gördük şunu gördük. Oyunun sonunda bir sürü çarpanla bitirdik. Kudur kudur kudur. <laughs> Köşe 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 yağlama ekibi. Neredesiniz çılgınlar? Verin Congo'yu. <laughs> Güzel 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 böyle gel bana böyle gel. Tutuşu sallayan sütçü beygiri gibi. Tutuşu sağa sola çarptım mı? <laughs> Attık mı like'larımızı değerli arkadaşlarım. Yağlama ekibi neredesin çılgınlar? Yine böyle güzel başlıyormuşuz gibi yaptı. Sonra yine böyle bir geri çekilme var. Bilmiyorum çözemiyorum değerli arkadaşlarım. Tuttuk mu tutturacağız mı? Karışık biraz ama biraz oyunda kudurmuş gibi durmuyor desem yalan olacak mı, orada geldi. Muazzam ekranlar gelmeye başladı değerli arkadaşlarım. <laughs> Bozmuyoruz vaziyetleri. Buralar karışabilir değiyorum. Değiyorum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabaha koyamam ki. Sabaha koyamam ki, sevmiyorum. Hakkını vereceğiz değerli dostlarım. Kasamızı toparlamak üzere yine güzel çarpanımız var. Yapma oğlum şunu. Yapma dede. Ecük ecük daha. Ecük ecük emcükleyek. <laughs> Ecük ecük. At oradan iki tane yüzük. Oh oh. Biraz çokomelli biraz suyundan. <laughs> Zalimin oğlu. Şıkkır şıkkır. Süper bir 3,5 yaşından beri. Bam bam. <laughs> İbrahim. İbrahim the Link. <laughs> İbrahim'in the Link'i dağıttık biraz değerli arkadaşlar. Bakalım. Bir son dakika golü daha. Ah gelmedi.
Yani bir tuhaf davranıyor bugün. Ufaktan kar bile yaptık. Şuraya biraz daha düşelim. 3 ondan 5 bizden olsun değerli arkadaşlarım. Kapattım gözü gönden uğrandım. Kız! <laughs> Aşkım! Haydi! Haydi! <laughs> Bakalım ne olacak devamı böyle. Gerçekten yani güzel başladık desek güzel başlamadık. Kötü başladık desek kötü değil. Tam böyle Arap'tayım. Tam ortasında bir yerdeyim değerli arkadaşlarım. Tam ortasındayım. <laughs> At buraya çarpansız geçme. Senin yapacağın işi seveyim. Yine birdenbire nazarlandık değerli arkadaşlar. Yalnız çarpanda çok bonkör bugün. Dikkatimi çeken ilk unsur oldu. <laughs> Unsurunu yiyeceğim. Haydi. 7 çarpan 7 kere. Fena değil. 1652 lira. Money money'dir. <laughs> Saplama saplamadır. Congo eşittir. Congo'dur. <laughs> İyisi kötüsü olmaz diyelim değerli arkadaşlarım. Bakalım devamında neler olacak. Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? En popüler, en çılgın, en çok kazanılan <laughs> slot oyunu olan Gates of Olympus'ta yapma zalimin oğlu. Bir de Enrico daha yaptım ufaktan. Yüzük de geldi. Yeşil de geldi. Turkuaz gelir mi? 2 çarpan. En azından 2 çarpan istiyorum. Sarı da geldi. Kaldırdı. <laughs> Güzel. Güzel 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 güzel. 3,5 yaşından beri. Dayanamam. Bam bam. <laughs> Congo congo. Devamlı öyle olacak değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi ne öldürüyor ne güldürüyor bugün. Hiçbir şey anlamadım yani işte. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Hayırlısı diyelim. Yani öldürmemesi daha iyi. Şu iyiye de bir işaret olabilir bu arada. Onunla dipnot olarak ama ben biraz daha şöyle 24 lirayla gelmiştik. 5 liraya yakın bir karımız var. Biraz daha düşüyorum. Şöyle müsaadenizle değerli arkadaşlarım bir nabza göre bir şerbet yapmam lazım. Bir görmem lazım şöyle. <laughs> Canlıyı bir görmem lazım. Güzel yine 5 çarpan fena değil. 2 daha 7. 2 <laughs> daha 9. Bir 2 daha. Haydi saplayak artık oğlum, dayanamıyorum. Kam kam. Kam kam. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Bozmuyoruz vaziyetleri. Buralar karışabilir diyorum ama. Değiyorum ama. Yani işte bu ya. İşte bu kadar ya. Bu kadar ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Durmanı yok. Durmanı yok. <laughs> Devamda gelsin bunun artık. Ucuna ucuna bırakıp duruyor. 14 çarpan 4 spinimiz kaldı değerli arkadaşlar. En azından bir 200x'i görsek şöyle muazzam olur. Çok kaymaklı olur. Ben kaymak lazım diyorum. O now now diyor. <laughs> Ah sıyırıyor. Ne yapalım? 6000 lira bir karımız var. Karımızı basalım bu turda da değerli arkadaşlar. Biraz ters merdiven uyguluyorum çünkü Çünkü her an kucağa alabilir gibi de duruyor. Kestiremiyorum da. Çok da dalgalı geliyor böyle. Çok da viteste düşmek istemiyorum işin. Doğrusunu söylemek gerekirse değerli arkadaşlarım. Tekrar kamu spotumuzu yapalım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Videoları izleyerek gaza gelmiyoruz. Gaza gelin diye burada ben video paylaşmıyorum değerli arkadaşlarım. Benden size söylemesi. Sonra sen şunun adamısın, bunun adamısın konularına girmeyin. Kimsenin adamı olduğunda yok bu arada. Kimse de babamın oğlu da değil. Artı siteler bile kendi yani istedikleri adama öyle para kazanma falan durumları da yok değerli arkadaşlarım. Öyle arka planda bir ayar çekme durumları da yok. Bilin diye söylüyorum. Yoksa savunmakla falan filan işim yok. Kimseyi savunmuyorum. Kimsenin adamı değilim. Bilginiz olsun. Sizleri de çok seviyorum. Uyarılarımda kulak arkası yapmayın bana sorarsanız. Haydi çok güzel. İki tane yüzük atmadın mı? Ecuk daha saplasaydık. Ha, birden bozuldu yine değerli arkadaşlarım. Olsun, karımıza satın alım yapmıştık. En kötü başladığımız yere dönerik. Bir de girdik o. Yani hiç olmadı ya. O zaman biraz hardlaştırak bu işi değil mi? Başladığımız noktadayız. Verdim Congo'ya gitti değerli arkadaşım. Şöyle bir saplasak. Bir 100x daha atsa şöyle. Ahu, ahu. Ya haydi oğlum Cenabettin. Yıkayacağım seni söz bak. Hortumlar da hazır. Çektiniz mi hortumları değerli kardeşlerim? Bak Cenabettin'i yıkayacağız. <laughs> Yıkayacağız birer tane fırça. Haydi birer tane fırça alak elimize. Güzel, oradan iki tane sarı. Aa, iki tane değil, üç tane lazımmış. Görmüyor. Yani buradan zarar yazarsak güzel olmaz değerli arkadaşlar. Hiç hoş olmaz yani. 1250 lira mı geldi? Kaç geldi? 1260 geldi. Çarpanımız yeterli. Biraz biraz şöyle kendine gelmesi lazım. Yine böyle bir tane kupa atsam buraya bak mesela. Atsan çok güzel olacak ya. At sağlımın çocuğu. Kızıyorum ya. Vallahi kızıyorum değerli dostum. Ben ne çıkar ki? Bir tane mor. Neyse buna şükür bir yolluk attı en azından. 3000 lira oradan kurtardık desek, oradan o desek. Yani çok da bir zararımız yok. Bir daha yapıştıralım değerli arkadaşlarım. Vermezse de bırakırız. Bugünlük de böyle olsun deriz. Önümüzdeki maçlara bakarız değerli arkadaşlarım. Hard denemelere devam ediyorum. Haydi İbrahim. Aklım hala o en baştaki 100x'te değerli arkadaşlarım. Ah onu bir tutaydım ben. Ah onu ben. Ah seni ben. Ah aşkım yedim yedin yedin mahvettim beni. Yine başladık değerli arkadaşlar. Yine elde avuçta bir çarpan yok. At buraya. Nanayto Stenzingen. Ah.
Oğlum oyun bitti lan. <laughs> Lol dedem. Ağzımızın tam ortasına etti değerli arkadaşlar. Bu saatten sonra dikiş tutar mıyım? Hayatta. Gönderdim, kapattım gözü. <laughs> Az. Ay şu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kal. Sen de kal. Sen de gel. Vallahi değerli arkadaşlarım, kapattım gözü, bütün parayı bastım. Umarım mükafatını alacağız değerli arkadaşlarım. Çok güzel çarpanla başladık. 24 nerede büyük bir kasamız vardı. Başka şansımız da yok. Yani şu satın alım en az 200x olmalı. Bakın en az, çünkü az önce yaptığı faşolu gördünüz, en az 200 olmalı değerli arkadaşlar. Magic Mor yine 4 çarpan gelmiş. Güzel güzel güzel. Açılıyor açılıyor. <laughs> Açılıyor, öttürecek şimdi. Borazan bir elinde duruyor. Bir elinde davul al. Al davulu da. Oraya sarı geldi. Almadı davulu eline değerli dostlarım. Buradan ne gelir? Güzel. Çarpanımız da geldi. Tatlı. Tatlı tatlı. <laughs> Tatlı tatlı güzel. Biraz kurtardık. En azından savaşacak paramız var değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Yani ortam çok müsait ama çok faşoluk yapıyor ya. Ortam müsait. Ortam tam saplamalık ya. Şuraya bakın hele ya. Hele şuna bakın ya. Of. Bir tur benim yerime yağlayın lütfen değerli arkadaşlar. Bak bana şey geçiyor. Adını da telaffuz edemiyorum. Şu an bende şey geçiyor. Anladınız siz ne demek istediğimi. Bende şey geçiyor şu an. Geçme artık, yeter. Yeter. <laughs> Yeter dedem, delleniyorum. Yani şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Duracak mı ama durmuyorum. Son bir saat daha yapalım. Hastalık kötü. <laughs> Dedem kolla totişi geliyorum. Kam dedem. Haydi. Haydi komşu. Vallahi çok yani ortam gerçekten müsait değerli arkadaşlarım. Ama bu durumda yapacak bir şey yok. Biraz da yani isterseniz bu oyunun piri olun. Ne olursanız olun biraz da oyunun da istiyor olması lazım değerli arkadaşlar. Şuraya bakın. Yani oyun istemezse buraya çarpan atmaması bunun bir göstergesi olarak da kabul edebilirsiniz. Zaten pek umudum kalmamıştı. Az önceki o ekranda, az önceki satın alımda para kazanamadıysak doğruyu söylemek gerekirse fazla bir umudum zaten yok değerli arkadaşlar. İnşallah benim yerime sizler daha iyisini kazanırsınız diyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştım trak içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız değerli arkadaşlarım beni çok mutlu etmiş olursunuz. Olmadı bugün, olmuyor. Yani bekleyelim görelim diyeceğim ama pek görecek bir şey de yok gibi. Buraya taç atsaydı mesela. Taçı bırakın çarpan atmıyor. <laughs> Yani neyse, hayırlısı be gülüm. Hayırlısı be aşkım. Buraya at bari ya. La buraya at bari ya.
Yani bir şey olmaz ama şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Zaman zaman max win, maksimum kazanç, büyük kazanç olarak bir ihtimal. Zannetmiyorum ama. <laughs> Gördüğünüz yani ama çok hard şeyler kaçırdık. Onu da söylemeden geçemeyeceğim değerli arkadaşlar. Bugün gerçekten çok hard şeyler kaçırdık. Kaçırdık, kaçırdık. At buraya bir 100 çarpan işte. 100 nerede? At şimdi aynen 100. Allah 12 attı. <laughs> Zalimin oğlu. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Ne kurtarırsak kârdır diyorum. Değiyorum. <laughs> Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. 2 saattir vermeyen oyun. Yani nasıl bir kombonun üstüne nasıl bir çarpanla başlıyor. Nasıl ekranlara gelip hala geçiyor önümüzden. Yani bugün bir şey anladıysam Arap olayım. Arap. Bak ciddi Arap olayım yani. Bak. Resmen göstermelik yapmış. Çok güzel ekran aslında. Şöyle bir 50 çarpan atsa. Ah ecuk kaldırsa. Ah ecuk kaldırsan artık. Lütfen dedem. Oğlum bir iki çarpan at buraya ya. Ya böyle de bir şey yok ama ya. Yani şu güzelim oyunda 100x'i zor bulduk. Bir de alalım değerli arkadaşlarım. Yani bir umut yok umudum ama görüyorsunuz yani. Her şeyi yapıyor zalimin çocuğu. Neye denk geldik bilmiyorum ya. Kimse de bir şey yapmıyorum. Değmedim, değdirmedim. Ne oldu hiç bilmiyorum değerli arkadaşlar. 24 bin lira nerede? 3600 lira nerede? <laughs> Neler yesek neler. Neler yesek çıkmaz o değerli arkadaşlar. Öyle birkaç fırın kurtarmaz yani bizi. Geriye kalan son parayla da şöyle bir sapla modeli falan deneriz değerli dostlarım. Günde noktalandıracağız gibi duruyor. Hala aynı hareketler. Sonra yok mu bir after? <laughs> Bir after yok mu after?
Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. İnşallah benim yerime sizler daha iyisini kazanırsınız diyorum. Görüyorsunuz olmayınca olmuyor. Şöyle en azından vermez de. Az önce vermeyen oyun burada ödeme yapmaz ama yine bir şansımızı deneyelim şunu geçerken. İnşallah benim yerime sizler daha iyisini kazanırsınız değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştım trak içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersin değerli arkadaşlarım. Bugün olmadı ama dedenin hakkını yemeyelim. Yakın zamanda güzel kazançlar sağladık. Önümüzdeki maçlara bakacağız değerli arkadaşlarım. Şuraya bak. <laughs> Şuraya bakın ya. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.